Sesler geliyor, bir şeyler oluyor. Ha, bir şey açıldı. Orada bir tane kapı var. İnsanlar yok ama dijital şeyler var şu anda. Bu ne? Yerden bir şeyler gidiyor. Onlar değilse ben yakalarım arkadaşlar. Ben kediyim onları. Kediyim onları değil. Ben kediyim onları yakalarım ha. Mahmut kalk. Oradaki kapıya gidiyoruz. Uyan. Uyan. Ha, aferin kalk. Patimizi yalıyoruz. Temizleniyoruz. Klasik kedi davranışı yaptık. Hızlı koşamıyor arkadaşlar. Mahmut şu an biraz yaralandı mı diyeyim, sakatlandı mı diyeyim. O tarz bir şey oldu. Yukarıdan düştük yani. dokuz canımız var gerçekten de. Helal olsun. Tam bir kediyim. Tamam, buradan bu kapının olduğu yere geldim. Alttan daha demin buradan bir şeyler geçti. Tam bu yerden. Kaan Reis Kaiser olarak hoş geldin. Ben de arkalarından gidiyorum. Kaç ayak üstüne düştün. Şehrin içine düş. Ölü şehir. İnsan yok demek ki. Çok duygulandım. Sıkıntı yok. Mahmut güven ellerde arkadaşlar. Ben oynatıyorum Mahmut'u. Miyavla Mahmut. Aferin Mahmut. Kaiser'in bardağı Kaiser olarak hoş geldin. Dur şuraya gelip de görelim Mahmut'u. Ne oluyor lan? Bu Mahmut'u biz koruyacağız arkadaşlar. Ben korurum bunu. Zıpla ya Mahmut. Bak sağa sola ne var? Yukarıda birileri yok. Burası ölü bir şehirmiş. Kimse yokmuş. Kaiser Pan on dokuz. Abi bana erkek diyenlere kızar mısın, çıldıracağım. Kaiser Pan on dokuz erkek değil kadın arkadaşlar. Ona erkek demeyin sinirleniyormuş. Dur şimdi. Şuraya mı çıkmam gerekiyor? Buraya çıkmam gerekmiyor. Şimdi bir kedi olsaydım ne yapardım? Bir kedi olsaydım bir bakınırdım böyle odaklanırdım. Buradan çıkabilirim belki derdim. Bakalım bir kedi gibi düşünebildim mi? Düşünemedim. Kediler böyle yapmaz. Burada bir yer var böyle aydınlık. İnsan yok, ölü şehir ama ışık var orada ne hikmetse. Şöyle bakabiliriz. Burada bir yer var mı diye şöyle yukarı doğru çıkabilirim mesela. Buradan da çıkamıyorum. Tamam Mahmut gel. Mahmut takılma oraya buraya ha. Gidiyoruz. Miyavlayayım arada da sesimi duyup gelsinler. Burada bir yer var. Yerin altına mı iniyor, yerin altına mı iniyor diye bakacaktım, inmiyormuş. Buraya çıkılıyor. Çöp kutularına çıkılıyor. Karşı tarafa atlanıyor. Tamam. Şimdi kedi olarak artık ilerleyebilirim. Bu ne, bir kamera beni çekiyor. Ne oluyor lan? Abi yayın tekrarı gelir mi video olarak? Gelecek. Bu yayının tekrarını da izleyemeyenler izleyebilecekler video olarak. Miyavlar. Bak şu an yayını beğenin de. Helal. Bak yayını beğenin diyor. Biraz daha bir şeyler söyle. Helal. Bak miyavlıyor, bir şeyler söylüyor. Yayını beğenin arkadaşlar kedimiz için, Mahmut için. Aşağıya atla, güzel. Güzel güzel gidiyorum şu anda. İleride bir şeyler var bak. Bunlar ne lan? Gelin lan buraya. Şuraya kaçtılar. Neyse ben onları yakalarım. Ve odaklanalım ne var ileride. Bu alfabenin ne olduğunu bilmiyorum ama böyle biz sanki Asya taraflarındayız. Bir kamera daha beni çekiyor arkadaşlar burada. Kameralar ne işe yarıyor bilmiyorum vallahi ama çekiyorlar durmadan. Aşağı atladım, buradan devam. Burada bir parkur yapacağız. Burada da bir yazı yazıyor. Tam ne yazdığını okuyamadım.
Gidelim böyle. Buradan buraya atla kardeşim. Sen çok güzel bir kedisin var ya Mahmut. Harika bir kedisin. Çok güzel parkur yapıyorsun. Sizin kediniz de bu kadar güzel parkur yapıyor mu arkadaşlar evin içinde? Beni takip et diyor burada. Tamam, takip ederiz. Buraya zıplayacağız. Çok güzel. Mahmut aferin lan sana. Akıllı bir kediymişsin. Gerçekten çok güzel gidiyoruz şu anda. Güzel zıpladık. Bak Mahmut buraya girmen gerekiyor. Miyavla. Aferin. Bak miyavlıyor. Buraya girmek istiyorum diyor. Miyav miyav diyor. Sokacağım seni oraya. Sakin ol. Bir bakalım sağa sola bir ne var ne yok. Burada bir kapı var. Buraya giriş yok. Mahmut'u içeri sokarsam doğrarız arkadaşlar. Ölümünü görmek istemiyorum kedinin. Onun için nereden gidebileceğime bakayım alternatif olarak. Aşağılara insek olmaz mı? İnelim abi yavaş yavaş. Mahmut bak ölme ha. Seni buraya kadar getirdim. Dikkatli ol. Mahmut'u oraya sokarım şimdi deneme olarak ölür. Bir şey olmuyor gerçi ölünce ama yine de ölmesin. Buraya atlarsan ne olur? Bir şey olmaz Mahmut. Buraya atlama bir daha. Ya bir girelim mi? Neyse. Ölümünü şimdi görmeyelim. Gerek yok. Bakayım şurada bir şeyler var mı? Var burada bir şeyler. Tamam Mahmut ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Ağzına bir şey aldım Mahmut'un. Çok akıllı bir kedi arkadaşlar bu. Şimdi oraya bunu atacakmış Mahmut. Öyle mi? Miyavlamıyor. Ağzında bir şey var çünkü. Bırak. Helal lan sana Mahmut. Miyavla bakayım. İşte kral ya. Adam ki adam diyorum ya. Kedi artık dişi midir erkek midir bilmiyorum. Aşağı bir şey attık. Abi senin istediğin müziği çalacağım, hangisi olsun? Ee, kafana göre çal ya. Şu an belirli bir müzik yok aklımda. Ruh halim şu an kedi gibi hissediyorum. Kediyle alakalı bir şey çal. Aşağı kutu atıyor arkadaşlar. Mahmut oynaşıyor şu anda. Kediler oynaşır ya böyle. Sizin evdeki kediler sürekli bir şeylerle oynaşır ya, ondan yapıyor. Sağa sola bir şey atıyor. Miyavla. Aferin. Çok güzelsin. Şimdi aşağı atla artık. Şımarma şımarma. Oradaki de kalsın orada. Tamam, Mahmut'a bir şey olmadı. Orada tiken gibi bir şey vardı kuşlar konması diye. Bunu da düşür Mahmut. Sen çok sevdin. Düşür Mahmut. Düşür. <laughs> Helal lan sana. Aşağı mı atlayacağız acaba? Bakayım bir şöyle. Olabilir. Geri aşağı iniyorum ben. Gojo Satoru Kaiserci olarak hoş geldin. Burada da bir yer var ama sanki burayı kırdık buradan ineceğiz gibi. Aynen öyle. Beni takip et diyor. Bir tane robot mu abi anlamadım ama her yerden bir yazı yazıyor bizim Mahmut'a. Beni takip et diyor. Bir şeyler yap diyor. Bu ne? Ha ke şey. Pençelerimizi şey yapıyoruz. Güçlendiriyoruz. Yeri kazıyoruz. Yeri tırmalıyoruz. Tamam bırak bırak oynama. Mahmut oynamak istiyor mu hala? Tamam oyna hadi oyna. Oynamak istiyor musun arkadaşlar? Biraz daha şu patilerini, şu tırnaklarını şurada bir oynaştırsın. Tamam yeter. Bırak. Yetti mi oğlum? Tamam. Bu ne? Burada da malıyla oynayacaksın. Oyna hadi. Biraz pençeleri sivrileştirelim. Kedi birazdan dövüşe mövüşe girer şimdi. Ben Mahmut'umu korumak zorundayım.
Bak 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 sizin evdeki kedilerin yaptığını yapıyor şu anda. Aşağı sola bir şeyler düşürüyor. Düşürme oğlum aşağı bir şeyler ya. Evde de böyle kuduruyor bu kediler. Bu ne? Su mu içiyor? İç oğlum. Aa, bir taraftan da konuşuyor. Bu ne lan? Televizyondan garip bir şey çıktı. Yeter içme artık. Hop burayı gösteriyor. Buradan gideceksin diyor. Anladın mı oğlum? Tamam hadi git. Şu an Mahmut'la beraber çok güzel ilerliyoruz. Mahmut'cum bunun içine atlıyorsun tamam mı? Atla. Surge on kırk beş göndermiş. Kesene bereket. Atla aşağı, çok güzel. Akıllı bir kedisin sen. Erkeksindir sen Mahmut. Bak bir şeyler kaçışıyorlar yine. Kulak Ocean Kaiserci olarak hoş geldin. O yerde kaçışan fareleri döveceğiz abi. Nereye gitti? Burada bir şey vardı. Mahmut onu bulamadık. İn aşağı Mahmut. Yok orada bir şey. Tamam buradan git Mahmut'cum. Çok güzelsin. Bu ne? Burada da ok yukarı işaret ediyor. Bu ne? Yakala. Mahmut yakala onları. Bu ne? Robot. Ürktü Mahmut, ürktü dur. Miyavlıyor Mahmut buna. Sen robot musun? Ma- miyavla oğlum. Heh, şimdi git yanına bak bakayım neymiş bu. Oynaşıyor. Yere düşürdün. Mahmut ne yapıyor? Tamam sustum. Sus diyor bana. Konuşayım mı? Tamam sustum. Mahmut sinirlendi arkadaşlar. Ürktü bir. Kedi tüyleri ayağa kalktı Mahmut. Mahmut ne yapıyorsun Mahmut? Her yeri devirdin ya. Arkadaşlar bu kedi biraz çılgın bir değişik bir kedi. Yukarı zıplayabilecek misin Mahmut'cum? Bak burası var mesela. Burası var. Nereye zıplayabilirsin? Oralara zıplayabilir misin oğlum? Zıplayamazmış arkadaşlar. Oralara gitmeyeceğiz onun için. Mesela böyle bir çöpün üstüne zıplayabilir ama zıplamadı Mahmut. Ha buraya zıplarmış. Zıpla. Tamam. Zaten yukarıyı gösteriyordu fark ettiyseniz. Tamam. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Oyun kaydedildi. Mahmut'cum ilerle. Bak, İleride bir şeyler var, gördün mü Mahmut? Şimdi onları git avla, yakala onları. Bir sinematik girdi. Mahmut gidiyor. Yayını iki bin beğeni yapın arkadaşlar. Mahmut e, size çok teşekkür edecek birazdan.
Akıllı bıdıklar okulda, parkta, sporda. Aileleri her zaman yanlarında. Çünkü akıllı çocuk saatlerinin güvenli bölge ve konum belirleme özelliğiyle aileler çocuklarının nerede olduğunu anında görebiliyor. Çocuklar da ihtiyaç halinde acil durum tuşuna basarak ailelerine hızlıca ulaşabiliyor. Siz de Turkcell mağazalarına gelin, akıllı çocuk saati tarifeleri ve saatlerinden size uygun olanı alın, çocuğunuzla hep iletişimde kalın.
Ha ileride bak onlardan. Far, oha! Mahmut onlarla dövüşeceğiz mi oğlum, o ne? Mahmut dikkatli ol. Alp yüz on göndermiş. Alp ne lan? Alp yüz on göndermiş. Kesene bereket. Mama alacağız sıraya bunlarla. Lan! Lan ne yapacağız? Kaç kaç!
Kaç Mahmut. Mahmut kaç. Kaç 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 kaç. Kesene bereket tekrardan. Kaç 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 kaç. Aferin benim oğluma. Kaç Mahmut kaç kaç kaç. Arkada bir sürü bir şeyler var. Üstlerine atlamaya çalışıyorlar Mahmut'un. Mahmut ısır onları, aferin. Üstüne zıplayanları ısırıyor arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Mahmut koş. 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 Lan bırakın Mahmut'u, bırakın. Mahmut'u dövdüler arkadaşlar. Mahmut dövüldü yani. Mahmut yakışmadı Mahmut. Ben kurtaracağım bu sefer kediyi. Üstlerine vurun böyle bir şeyler fırlıyor. Lan lan çekil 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 çekil. Bak geliyorlar ya, Turan taktiği yapacağız Mahmut. Sen benim kedimsin. Ha tamam, çok güzel. Tamam çok güzel, ona da fake attık. Nereye gideceğim? Buradan yukarı çık bakayım. Çok güzel. Parkur yaptıracağım abi ben bu kediyi. Lan çıkmıyor ki. Lan Mahmut, Mahmut ne yapıyorsun? Mahmut çıkın çık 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 çık. Durursak kediyi dövüyorlar. Durmayacağız. Mahmut'u dövüyorlar. İlerle buradan. Yukarıda merdiven vardı daha demin. İlerle ilerle ilerle. Çok güzel, çok güzelsin, harikasın, tamam. Bu sefer kaçıracağız abi. Bir sağ bir sol yapıyorum, fake atıyorum onlara. Bak bir sağ bir sol fake yiyorlar. Hop fake. Güzel, çok güzel ilerliyorsun. Isır ısır ısır. Üstüne gelenleri ısır oğlum, aferin sana, çok güzelsin. Bak burada bir yer var, burada bir yer var, burada bir yer var. Çık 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 çık. Abi çık, ne yapıyorsun Mahmut, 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 hayır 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 hayır. Abi buradan gideceğim, tamam. Yukarıda merdiven var, ben anlayamıyorum bazen nereden gideceğimi. Mahmut'un üstüne atlayıp duruyorlar. Abi bir ara beraber video çekmemiz yok mu? Kaiser falan okulu ne çekmek istiyorsun? Git abi buradan. Tamam buradan çok güzel. Ben okları takip etsin abi. Tamam. Yüz kere miyavla. Bu şeyi açtım kendime bir tane. Böyle bir şey açtım, tamam. Bu sefer kaçacağız, yeri de öğrendim. Dikkatli ol Mahmut'cum. Bu sefer sakın merdivenlerden çıkma, sonra seni dövüyorlar oğlum. Dövülme. Sen hırçın bir kedi olacaksın. Seni sokak kedisi olarak yetiştirmişler zaten. Sen ev kedisi de değilsin, vahşi ol. Bak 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 üstüne zıplıyor keratalar. Kaç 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 kaç. Kaç, aferin sana. Aferin sana. La bırak. Heh, aferin, çok güzel. Buradan ilerle. Fake at, fake at. Fake at, fake at. At onları üstünden, çok güzelsin. Üstlerine çullanırsa kaçamıyor. Ağırlık yapıyorlar. Bak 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 bak, bırakın kediyi. Kediyi bırakın. Lan bırakın. Hah çok güzel. Ha bırakın, Allah Allah, kedimin üstüne zıplayıp duruyorlar. Fake at oğlum. Oha kaç tane geldiler. Çık çık çık. Çok güzel, burada ok var. Yakalayamadılar seni oğlum, harikasın, çok güzelsin. Buradan git diyorlar. Ha helal, kaçtı Mahmut, helal olsun. Onlar neydi oğlum böyle? Küçük küçük robot mudur nedir anlamadım. Üstlerine zıplıyorlar benim oğlumun. İyi misin oğlum? Yayını beğensinler mi oğlum? Tam yayını beğen, iki bin beğeni yapacaklarmış. Teşekkür ederim. Oğlum televizyonu kim yönetiyorsa sapık mıdır nedir, ne istiyor benim kedimden? Ne istiyor benim kedimden ya?
Tamam buradan gidecekmiş oğlum. Gel gidelim. Işıklar mışıklar bir şeyler oluyor. Bakalım şöyle bir sağa sola. İncele oğlum etrafı. Tamam çık şuradan. Buradan karşıya zıpla. Bir daha zıpla. Tamam. Şuradan şöyle atlayalım. Şuraya atlayalım. Parkur yapacağız seninle. Dikkatli ol parkur yaparken. Sen iyi bir kedisin. Sen güzel parkur yapıyorsun. Arkadaşlarınla dağda geziniyordun. Onun için bir antrenmanın var senin oradan. Tamam buradan güzel ilerledin oğlum. Şimdi bak burada bir sürü bir şey var. Yere niye kutu attın? Git bunu da düşür hadi. Ellemiyorum. Ne yapıyor? Zeki kedi işte ya. Zeki kedinin hali başka oluyor. Tamam ilerle abi. İlerle buradan. Olur. Buradan da olur. Git buradan. Yukarıda bir yer var bak gördün mü? Git oraya. Tamam. Keyfin yerinde mi lan? Aferin. Tamam keyif yerinde arkadaşlar şu an. Kedimiz mutlu. Buradan nereye gidebilirsin? Potaya çıkmak isteyebilirsin. Aşağı inebilirsin. Neler var bakalım şöyle bir. Aşağı inmeyeceğiz oğlum seninle. Bakalım şöyle biraz daha. Parkurluk bir şey varsa çıkartırım seni. Burada sanki bir şey yok bizlik. İn aşağıya. Burada ok var ya oğlum. Görüyor musun okları ha? Şimdi buradan gideceksin diyor sana yani. Sen okları takip edersen doğru yolu bulursun. İn aşağı. Tamam. İlerle çok güzel. Acele etme bak. Bazen canavarlar çıkıyor. Tamam çok güzel. Burada da bir şey yok. Üstüne çık. İçine yuvarlanalım mı oğlum seninle beraber? Gel hadi içine girelim.